Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde damarların yapısını ve içinden geçen kanın nasıl hareket ettiğini öğreneceğiz. Geçen dersimizde atar, toplar ve kılcal damar olmak üzere 3 çeşit damarımız olduğunu, kapalı bir sistem içinde kanın aktığını söylemiştim. Şimdi kanı kalpten alarak kılcal damarlara taşıyan damarlara ne diyoruz? Atar damar diyoruz. Akciğer atar damarı hariç atar damarların tümü oksijence zengin kan taşıyor arkadaşlar. Akciğer atar damarı ise karbondioksit bakımından zengin kan taşıyor. Neden? Çünkü sağ karıncıktan çıkıyor. Sağ karıncıkta bulunan karbondioksiti çok olan kanı akciğere götürüyor ve orada temizlenmesini sağlıyor. Kan basıncının ve kanın akış hızının en yüksek olduğu damar atar damarlarımız arkadaşlar. Neden? Çünkü atar damarlar kalbin karıncıklarından çıkıyor. Kalbin karıncık kısımlarında miyokard dediğimiz tabaka özellikle sol karıncıkta daha kalındı. Sağ karıncıkta biraz daha inceydi. Kulakçıklarda ise daha da inceydi. Dolayısıyla buradaki kalın miyokard tabakası sayesinde kalp hızlı bir şekilde kanı pompalıyor. Dolayısıyla damarın içindeki kan basıncı da yüksek oluyor. Kanın akış hızı yine yüksek oluyor. Atar damarlarda kan nasıl hareket ediyor? Şimdi bunlara bakalım. Karıncık kasılmasıyla oluşan basıncı söyledik zaten. Atar damarların çeperinde düz kaslar vardı. Dıştan içe doğru nasıldı arkadaşlar? En dışta bağ doku, ortada düz kas, en içte de endotel tabakası vardı. Atar damarların çeperindeki bu düz kasların kasılıp gevşemesi yine damar içinde kanın hareketinde etkili. Arkadan gelen kan öndekini ittiriyor biliyorsunuz. Bu da etkili. Yine yer çekimi kuvvetinin etkisiyle atar damarlarda kanın hareketi sağlanmış oluyor. Şimdi bunları bir hafızaya atın. Sorularda çok tuzak kurulacak size. Akciğer atar damarı hariç atar damarlar oksijence zengin kan taşır. Bunu unutmayın. Akciğer toplar damarı dışındaki toplar damar da oksijence fakir kan taşır. Demek ki akciğerin atar ve toplar damarı istisna, diğerlerini genelleyebiliriz. İşte atar damarlar oksijence zengin, toplar damarlar karbondioksit bakımından zengin kan taşıyor deriz. Fakat akciğerinkiler bir istisna. Şimdi gelelim toplar damarlara. Toplar damarların yapısında da dışta bağ doku, ortada düz kas ve en içte endotel vardı. Fakat toplar damarların kas ve elastik lif miktarı atar damarlara göre daha az. Kanı kılcal damardan alarak nereye getiriyor arkadaşlar? Kalbe toplayıp geliyor adı üstünde. Akciğer toplar damarı dışındaki toplar damarların tamamı oksijence fakir, dolayısıyla karbondioksit bakımından zengin kan taşıyor. Kan basıncı ve kanın akış hızı atar damarlara göre daha az. Şimdi mantık kuralım.
Atar damarlardan çıkış şeklinde olduğu için, karıncıklardan çıkış şeklinde olduğu için atar damarlardaki basınç yüksek. Dolayısıyla kanın akış hızı da yüksekti. Fakat toplar damarlar vücuttan kalbe doğru geliyor. Yani yüksek kan basıncına maruz değiller çok fazla. Dolayısıyla kan basıncı ve kanın akış hızı atar damarlara göre az. Vücudun alt kısmında bulunan toplar damarlarda kanın geriye doğru akmasını engelleyen tek yönlü kapakçıklar var arkadaşlar. Vücudun alt kısmında derken işte kalbimizin altında kalan toplar damarları kastediyorum. Bu kapakçıklar sayesinde mesela bacağımızdaki bir toplar damarı düşünelim. Toplar damarın yapısındaki kapakçık yukarı yönlü açılıp kapandığı için damarın içindeki kanın geri dönmesini ne yapıyor? Engelliyor. Bu toplar damarlardaki kapakçıklar bozulursa eğer varis dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu kapakçıklar bozulursa yukarıya çıkan kan geri aşağıya dönmeye başlıyor ve bacaklarda damarları dışarıdan bile görebileceğiniz şekilde şişkinlikler görebiliyorsunuz ve ağrılı bir durumdur bu. Dolayısıyla tedavi gerektirir, kontrol gerektirir. Mutlaka ki akşamları eğer çok ayakta kalıyorsanız akşamları ayağınızı yüksek bir yere koyup kalp hizanızdan yüksek bir yerde dinlendirmeniz gerekiyor ki bu kapakçıklar dinlenebilsin. Peki toplar damarda kan nasıl hareket ediyor? Hangi faktörler etkili? Toplar damarların çevresindeki iskelet kasları var arkadaşlar. Bu iskelet kasları kenarlardan ne yapıyorlar? Toplar damarları sıkıştırıyorlar ve kanın yukarıya doğru akmasını sağlıyorlar. Vücudun alt kısmındaki toplar damarlarda bulunan tek yönlü kapakçıklar biraz önce söylediğim gibi etkili ve soluk alma sırasında göğüs bölgesindeki basıncın azalması yine toplar damarda kanın hareketinde etkili. Toplar damarın çeperinde bulunan düz kasların kasılması yine etkili. Yer çekimi yukarıdan aşağıya doğru kanın hareketinde yine etkili. Kalbin kulakçıklarındaki gevşeme ile oluşan bir emme kuvveti var. Bu da yine toplar damarlarda kanın hareketinde etkili. Bu faktörler yine sorularda karşınıza çıkar. Aman dikkat. Şimdi karşılaştırma soruları çok karşınıza çıkacak. İşte karaciğer atar damarıyla toplar damarı, işte böbrek atar damarıyla böbrek toplar damarı, kapı toplar damarıyla karaciğer toplar damarı arasında maddeler arasındaki farklılıklar çok karşınıza çıkacak. Bununla ilgili birkaç çalışma yapalım şimdi. Karaciğerin görevlerinden biri neydi arkadaşlar? Amonyağı üreye çevirmek. Amonyak çok zehirliydi, üre daha az zehirli. Karaciğer üstü toplar damarı üre derişiminin en fazla olduğu damar.
Vücutta üre miktarının minimum olduğu damarda nedir? Böbrek toplar damarıdır. Şimdi bununla ilgili bir mantık kuralım. Karaciğerimiz şu olsun. Karaciğere iki kaynaktan kan gelir arkadaşlar. Bir tanesi karaciğer atar damarı, diğeri de nedir? Kapı toplar damarı. Bunlar gelen damarlar. Sindirim sisteminde bahsetmiştim size. Karaciğerden çıkan damara da karaciğer üstü toplar damarı diyoruz. Şimdi kapı toplar damarı nereden geliyordu? İnce bağırsaklardan, işte sindirim sisteminden geliyordu. Sindirim sisteminden geldiği için tokluk durumunda ne olacaktır arkadaşlar? Kapı toplar damarındaki glikoz miktarı buradaki karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz miktarından fazla olacaktır. Çünkü monomer besin maddeleri glikoz ve amino asit kapı toplar damarıyla önce karaciğere geliyor. Karaciğer gerekli düzenlemeleri yapıyor. Mesela glikoz fazlaysa glikojen şeklinde depo ediyor ve kanımızda ne kadar olması gerekiyorsa o kadarını karaciğer üstü toplar damarına veriyor. İşte bu yüzden tokluk durumunda kapı toplar damarındaki glikoz karaciğer üstü toplar damarındakinden fazla. Peki açlık durumunda ne oluyor? Bu sefer açlık durumunda kapı toplar damarındaki glikoz miktarı az ve kanımızdaki glikoz derişiminin normal değerde tutulması gerekiyor. Bu sefer ne yapıyor arkadaşlar karaciğer? Tabi bunda insülin ve glikagon hormonları etkili. İnsülin kan şekerini düşürüyor, glikagon kan şekerini artırıyor biliyorsunuz. Açlık durumunda glikagon hormonu etkisiyle karaciğerdeki glikojen glikoza dönüştürülüp karaciğer üstü toplar damarına veriliyor. Dolayısıyla açlık durumunda karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz miktarı kapı toplar damarındakine göre daha fazla. Şimdi gelelim kılcal damarlara. Atar damarlarla toplar damarların arasında bulunuyor. Aynen bu şekilde bakın. Atar damarla kan buraya geldi. Kılcal damara dönüştü. Burası da nedir? Toplar damar. Dikkat edin arkadaşlar, atar ve toplar damarların yapısında bağ doku, düz kas ve endotel dediğimiz 3 katlı bir tabaka var. Toplar damarlarda yine aynı şekilde. Dolayısıyla dışarıya madde giriş çıkışı olamıyor. Dışarıya ya da içeriye madde giriş çıkışı olamıyor. Madde alışverişi nerede yapılabilir? İşte kılcal damarlarda yapılabilir. Kılcal damarın şu kısmı atar damar ucu olarak geçer. Bu kısmı da arkadaşlar toplar damar ucu olarak geçer. Atar damar ucunda işte besin ve oksijen gibi maddeler hücrelere dağıtılmak üzere doku sıvısına doğru çıkar. Toplar damar ucunda ise karbondioksit, amonyak gibi atık maddeler toplar damarın içinde gerekli organlara götürülmek üzere bulundurulur. Şimdi nasıl bir yapısı vardı?
Tek sıralı yassı epitel hücrelerden oluşuyordu. Endotel de deniyor buna. Tek katlı ve yassı epitel olduğu için madde geçişine izin veriyor. Geniş yüzeyler oluşturacak şekilde dokuların arasına yayılıyor. Böylece kanla hücreler arasındaki madde alışverişi gerçekleşebiliyor. Eğer kılcal damarlar bu kadar geniş bir yüzeye dağılmasaydı ve kılcal damarlarda kanın hareketi yavaşlamasaydı yeterince madde alışverişi yapamazdık arkadaşlar. Bu anlamda çok çok önemli. Ne içermiyor onlar? Kas ve bağ doku içermiyorlar. Sadece tek sıralı yassı epitel dokudan oluşuyor. Damarları çeşitli faktörler bakımından bir karşılaştıralım. Sorularda hem grafik olarak hem de bu şekilde sözlü olarak bu karşılaştırma soruları çok çıkacak arkadaşlar karşınıza. Şimdi kanın akış hızı en fazla hangisinde, en az hangisinde? Mantık kurarak öğrenmeye çalışalım. Kanın akış hızı en fazla atar damarda arkadaşlar. Sonra toplar damarda, en az kılcal damarda. Bunun sebebi ne? Kanın akış hızı dar bir damarda daha hızlı olduğu için atar damarlardaki kanın akış hızı daha fazla. Kılcal damarlarda ise çok geniş bir yüzeye yayıldığı için kanın akış hızı ne olur arkadaşlar? Yavaşlar. Şöyle düşünün. Böyle bir beton kanal düşünün. Beton kanal içinde su hızlı bir şekilde ilerliyor. Sonra ne oluyor? Kumluk bir araziye yayıldığını düşünelim bu suyun. Su kumluk arazide oldukça yavaşlıyor. İşte atar damardan kılcal damara geçişte kanın akış hızı aynen bunun gibi yavaşlar. Kanın yavaş akması tabii faydalı. Neden? Hücrelerle kan arasında madde alışverişinin en verimli şekilde olmasını sağlıyor. Yani kılcal damarda kanın akış hızının yavaşlaması gerekiyor aslında. Toplar damarların toplam alanı kılcal damarlardan az olduğu için kan tekrar ne oluyor? Hızlanıyor. Bu yüzden atar damarda en fazla, kılcal damarda en yavaş, toplar damarda ikisinin ortası olacak şekilde. Bunu grafik olarak gösterirsek nasıl yapacağız arkadaşlar? Kanın akış hızı, bakın burada pembeyle gösterdim. Kanın akış hızı atar damarda yüksek. Sonra kılcal damara geldiğinde birden azalıyor. Toplar damarda tekrar ne oluyor? Kanın akış hızı artıyor. Fakat atar damar kadar değil. Çeper kalınlığına bakalım şimdi. Çeper kalınlığı en kalın olan atar damar. Zaten yapısını anlatırken size yapısında düz kas ve elastik liflerin daha bol bulunduğunu söylemiştim. Dolayısıyla en çok atar damar. Daha sonra toplar damar ve en son kılcal damar. Neden en ince? Çünkü kılcal damar tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Kan basıncı hangisinde en yüksek? Şimdi buna bakalım. Kan basıncı en yüksek olan atar damar. Şimdi kan basıncı atar, kılcal ve toplar damar şeklinde azalarak niye gidiyor? Buna bakalım.
Kan basıncı kanın damar çeperine sürtünmesinden dolayı kalpten uzaklaştıkça azalır. Kalpten sonra önce atar damar, sonra kılcal damar, sonra toplar damar geliyor. Dolayısıyla kan basıncı en yüksek atar damarda, sonra kılcal, sonra da toplar damarda olacaktır. Buna göre kan basıncı atar damarda neymiş? En yüksek. Şimdi grafik olarak bakalım. Şu mavi ile gösterdim bakın kan basıncını. Atar damarda kan basıncı yüksek. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Kılcal damarda azalıyor. Toplar damarda daha da azalıyor. Kalpten uzaklaştıkça kan basıncı azalıyor. Damar çaplarını karşılaştıralım. Damar çapları en geniş olan toplar damarlar. Bu yüzden içinde bol miktarda kan bulundurabiliyorlar. Daha sonra atar damar, kılcal damarın çeperi çok çok az arkadaşlar. Minik bir alyuvar hücresinin geçebileceği kadar neredeyse. Dolayısıyla damar çapı en geniş olan toplar damar, sonra atar, sonra kılcal damar. Toplam yüzey alanını karşılaştırırsak eğer, biraz önce söylediğim gibi toplam yüzey alanı en fazla olan kılcal damar, sonra toplar damar, en az olan atar damar. Sorularda bunlar çok karşınıza çıkacak. Hem grafik olarak hem bu şekilde karşılaştırma olarak. Bu yüzden lütfen buna dikkat edin. Şimdi kılcal damarlar bazı bölgelerde bulunmuyorlar ve bununla ilgili sorular mutlaka karşınıza çıkıyor. Nerelerde onlar? Şöyle bir toparlayalım. Ben size dokuları anlatırken, gözü anlatırken bahsettim. Fakat burada şöyle bir toparlayalım. Kılcal damarlar üst deride bulunmuyor. Üst deri biliyorsunuz epitel dokudan oluşuyor. Dolayısıyla epitel dokuda da kılcal damar yok. Göz merceğinde yine yok. Korneada yok. Bir de arkadaşlar kıkırdak dokuda yok. Epitel ve kıkırdak dokuda, üst deride, göz merceğinde, korneada kılcal damar yok. Bunu da hemen hafızaya atın. Şimdi bir bilgiyi daha hafızaya atalım. Bu tür sorular da çok karşınıza çıkacak. İşte diyor ki karaciğerden çıkan bir üre molekülü işaretlenmiş. Bu işaretli üre molekülü böbreğe ulaşıncaya kadar nerelerden hangi sırayla geçer? Bu tür sorular ÖSYM'nin çok sevdiği sorular. Yani bu soruyu yapabilmeniz için aslında tam olarak dolaşım sistemini bilmeniz gerekiyor. Onu kontrol ediyor. İşte kalbin bölümlerini bilmeniz gerekiyor. Kalbe giren çıkan damarların hangileri olduğunu bilmeniz gerekiyor. İsterseniz bunu şekil üzerinde anlatayım, daha kalıcı olsun. Şimdi kan dolaşımını gösteren şu şema üzerinde görelim. Karaciğerden çıkan bir üre molekülünü sormuş bize. Böbreğe ulaşıncaya kadar nerelerden geçiyor diye. Öncelikle şunu hatırlayalım. Karaciğere iki kaynaktan damar geliyor. Birisi şöyle karaciğer atar damarı, diğeri de nedir? Kapı toplar damarı dediğimiz şu damar.
Burada arkadaşlar karaciğere giren damarda amonyak oranı yüksektir. Karaciğer amonyağı üreye çevirdiği için karaciğer üstü toplar damarında da üre miktarı nedir? Yüksektir. Şimdi üre buradan çıkacak. Vücuttan atılması için böbreğe gidecek. Fakat böbreğe hangi yoldan gidecek? Buralardan ne yapamaz? Gidemez. Şimdi karaciğer üstü toplar damarıyla önce alt ana toplar damarla sağ kulakçığa ulaşacak. Kalbin sağ kulakçığı kasıldığında sağ karıncığa geçecek. Sağ karıncık kasıldığında ise akciğer atar damarıyla akciğerlere gelecek. Burada karbondioksitini bırakıp oksijen alacak. Şuna da dikkat edin. Üresi bol kana kirli kan demiyoruz arkadaşlar. Karbondioksiti bol kana kirli kan diyoruz. Ya da üresi az olan kana temiz kan demiyoruz. Oksijeni bol olan kana temiz kan diyoruz. Buna da dikkat. Üre bakımından hala zengin, bakın ilerliyor. Akciğerden geçti. Akciğer toplar damarıyla nereye geldi? Kalbin sol kulakçığına. Sol kulakçık kasıldığında sol karıncığa geçecek. Sol karıncık kasıldığında da aort ve aorttan dallanan atar damarlarla, ki bunlardan bir tanesi böbrek atar damarı, böbrek atar damarıyla böbreklere kadar ulaşacak. Böbrekte bunu suyla karıştırıp idrar haline çevirip vücuttan uzaklaştıracak. O zaman böbreğe ulaşıncaya kadar hangi bölümlerden geçermiş bakalım. Karaciğer üstü toplar damarı, alt ana toplar damar, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı, sol kulakçık, sol karıncık, aort ve böbrek atar damarı olmak üzere bu yollardan geçmek durumunda. Nerelerden geçmez şeklinde de sorular çıkabilir karşınıza. Bunun için dediğim gibi dolaşım sistemini tam anlamıyla kalbin bölümlerini, sol kulakçık, sağ karıncık, işte hangi bölümden hangi damar çıkıyor, bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu kısımla ilgili biraz soru çözelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kılcal damarlarda madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor? Starling hipotezi dediğimiz hipotez neler söylüyor bize? Bununla ilgili bilgiler vereceğim size. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.